Fiyatı kaç biliyor musunuz? Rose ne yapıyor? İşte bu, evet ayıcık. Gelsene. Bakın küçük kızımın nasıl değiştiğini. Gittikçe bana benziyor. Bu pembe tüyler onu eşsiz yapacak. Ne kadar tatlı bir kedicik oldu. Kızlar baksanıza, şimdi Rose'un arabası çok daha havalı görünüyor. Hadi gelin o güzelliğe yakından bakalım. Ne kadar yumuşak. Dokunması çok hoş. Şu inanılmaz kirpikleri gördünüz mü? Anladın mı ben? <laughs> Arabam senin hurdandan çok daha güzel. Hurda mı? Öyle mi? Evet, hemen şu an arabayı gerçek bir canavara dönüştüreceğim. Tek yapmam gereken bir düğmeye basmak. Böyle bir ayrıdan sonra bebeğimi tanıyamayacaksınız. Harika. Şimdi onu simsiyah yapacağım. Evet, şimdi bu arabaya yakışıklı bir adamın sürdüğü hemen belli oluyor. Sadece birkaç küçük ayrıntı eklemek kaldı. Müthiş. Ve altın dikenler tam gereken. Nasıl? Vay canına, ben bu inanılmaz derecede havalı, çok havalısın. Araban da öyle. Evet kızlar, öyleyim. Ve arabam belli ki pembe bir kovadan daha güzel. Arabamın benimkinden daha havalı görünmesini nasıl sağlayabilirim? Tabii ya. Salonu rahat yapmam gerekiyor. Burada her şey pembe olmalı. Bu harika koltuklara bir baksanıza. Ve tabii ayıcık olmadan hiçbir şey yapamayız. Her yere biraz tatlı detaylar ekleyeceğim. Ne kadar çok olursa araba o kadar güzel olur. Bense daha mutlu olurum. Bu aynaya bakmak tam bir hayal. Güzel ortam yaratan ışıklar da zarar vermez. Harika kızlar, nasıl? Aman tanrım Rose, bu beklentilerimizin ötesinde çok havalı. Ben senin burada ne işin var? Sıkıcı gri arabana git. Hey! Öyle mi? Bakalım kimin arabası sıkıcı ve gri. Şimdi görürsün. Zincirlerden daha havalı ne olabilir ki?
Direksiyona da zincir ekleyelim. Her şey bir tarzda olması için. Şuraya misafirler için şekerler ve iskelet asayım. İşte şimdi her şey hazır. Kızlar, arabamda takılmak ister misiniz? Hayır, burası daha çok güzel. Ne? Benim de havalı dikenlerim var. Ay, acıttı. Peki ne yapsam? Onları nasıl ikna edebilirim? Tabii ya, bunu ilk başta nasıl düşünemedim? Neden arabayı gerçek bir oyun salonuna dönüştürmüyorum? Ekranı hemencecik bağaca koyalım. Sadece bir konsol değil, aynı zamanda çeşitli atıştırmalıklar da olacak. Örneğin kola, herkes onu sever. Harika oldu. İşte al bakalım. Ne yapıyor orada? Kızlar? Ne? Kahretsin, yine kaçtılar. Hadi vur onu. İşte böyle. Belki bagajımda da ilginç bir şeyler yapabilirim. Bakalım. Önce tüm çöpleri buraya atmayı bırakmalıyız. Bagajı gerçek bir kız rüyası evine çevireceğim. Pembe olacak ve bir sürü bebek ve yumuşak oyuncaklarla dolu olacak. Kızlar nasıl? Rose, karışma, oynuyoruz. İşe yaramadı. Bu hiç adil değil. Ben kolayı kesinlikle harika düşünmüşsün. Of ya, sana tek başıma lezzetli meyve kokteylleri ve kek yemem gerekecek. Kızlar ister misiniz? Ne düşünüyorsun Mary? Biz de isteriz. Durun, benden ayrılmayın. Benim de size lezzetli bir şeyle nasıl besleyeceğime dair bir fikrim var. Tamponun hemen üstüne çok lezzetli sosisli sandviçler yapabilirim. İşte cihazımız da hazır. Sadece sosisli kızartmak kaldı. Harika bir koku. Kızlar, birazdan hazır olur. Vay canına, sosisli sandviç mi? Al bakalım. Afiyet olsun. Rose, yedin mi? Beni çok kızdırdın. Aslında yalnız da yiyeyim. Aa, orada neler oluyor? Bu kadar yeter mi acaba? Bu berbat bir şey. Çok gürültülü. Kızlar bundan hoşlanıyor. Ben durma, çok eğlenceli.
Kıskanma Rose. Yani disco istiyorlar mı? Öyleyse onu alacaklar. Ve o benim gitarlarından daha havalı olacak. Arabamın bagajının hemen yanında kendi kulübümü yapacağım. Hoparlör, ışık ve disko topu gece kulübü havasını alacak. Ve tabii ki çok havalı DJ setim. Kızlar gelin. Vay canına, ne güzel müzik. Şimdi geliyoruz. Hey, nereye kaçtınız? Ya kaçtılar. Evet, çok eğlenceli. Ya bu kızlar çok garip. Rose, senin burada ne işin var? Hadi barışalım. Gel bizimle dans et. Gerçekten mi? Bu çok tatlı. Hadi gidelim. Rose, ben bu hayatımın en güzel partisi. <laughs> Quentin bak, gelecek oda için bir plan çizdim. Bu ne? Bu hiç iyi değil. Şimdi değişiklik yapacağım. Lila sakın karışma. Ben sadece daha iyisini yapacağım. Şuna bak. Hiç sevmedim. Planımı ver. Daha neler? Neden nasıl bir oda olacağını sen karar veriyorsun? <gasps> Planımı bozdun. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Ah, ah. Apçi. Ah, evet. Burada çok fazla toz birikti. Ay, zavallı parmağım. Ama neyse. Ben de Lili olmadan her şeyi halledebilirim. Ah, ah. Quentin, hemen bir çekice ihtiyacım var. Daha neler? Şimdi ona daha çok ihtiyacım var. Bu ses de ne böyle? Ah, neden her şey titriyor? Gerçekten deprem mi? Ah! Her hareketle burası gittikçe daha rahat hale geliyor.
Tamam. Hı hı. Of. Biraz yorgunum ama sorun değil. Kanepeyi çabucak bitirip dinlenmem gerekiyor. <laughs> Güzellik. <laughs>
Lili, sen çok iyisin. Şimdi dinlenecek bir yerim var.
Daha neler? Boyayı al. Kanepeyi daha güzel olması için boyamalıyız.
Ne kadar sıkıcı. Lili, ya seni de boyarsam? <laughs>
Öyle mi? O zaman sen de al.
Şimdi çok komik yüzlerimiz var. <laughs> Hadi çok.
Sanırım bir şey unuttum. Ama ne?
Lili, neden kalem yiyorsun?
Ah, biraz dalmışım.
<laughs> Lili kalem yiyor.
Çok komik. Bu arada şimdi yemek yemeyi çok isterim. Ama maalesef yemeğe sadece bir Snickers ambalajım var. Umutsuzluğa kapılmıyorum. Kesinlikle sayesinde yiyebileceğim özel bir pipetim var. Hop. <laughs> Baksana, Multido kanalında nasıl komik videolar var. Kopması imkansız. Aa. Asıl önemli olan pipetin bir ucunu şekere batırmak. O zaman kesinlikle benim olacaklar. <laughs> İşe yaradı.
Vay canına, ben de bunu yapmak istiyorum. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Peki neden elinizde boş bir paket şeker var? Burasını kirletmeye mi karar verdiniz? Hı. Utanmıyorlar ya. Onlar yüzünden tüm zemini yıkamam gerekiyor.
Tamam.
Oldu. Hı. Ne? Bu iğrenç şey de ne böyle? Hey! Hey, az önce kirli su içtim. İğrenç.
Ah. Uy. Görünüşe göre çok havalı çıkıyor. <laughs>
Lili, vay canına, bu gerçekten harika ama bir şey eksik. <laughs>
Ne yaptın sen? Çok uzun zamandır uğraşıyordum. Defol git buradan. Yazdınız mı? Çok dikkatli olun. Hata yapmamalısınız. Ha?
Sadece sessiz ol. Acilen bir çizim tahtasına ihtiyacım oldu.
Bayan Lana, tahtanız az önce çalındı. Çalındı mı? Nasıl ya? Şimdi nasıl ders vereceğim? Görünüşe göre duvara kullanmam gerekecek.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Önce zemini kirletiyorsunuz, şimdi de duvarı mı? Nasıl da utanmıyorsunuz?
Tamam, bir daha yapmayacağım.
Pekala. Bir şekilde tahtayı duvara asmam gerekiyor. Sanırım sakız tahtaya dayanabilir. İşte böyle. Oldu.
Bakalım neler yapabiliyorsun.
İşte böyle. Ha, hazır. İşte benim kendi portrem.
10 üzerinden 3. <laughs> Şimdi bir puan oldu. Portre tahta gibi yok artık.
Bu hiç komik değil. Şu morluğa bak.
<laughs>
Karanlıkta oturmak istiyorum.
Okuduğumu görmüyor musun? Işığa ihtiyacım var.
Işığı istemiyorum. <laughs>
Ha, sen nasıl da sinir bozucusun. Alternatif aydınlatma yöntemlerini kullanmam gerekecek.
Ha, dışarıdan çok komik görünüyorsun. <laughs>
Hadi ama.
Ha, komik.
Neredeyse mükemmel bir test. Her şeyi yokladım. Ara verme zamanı. Ve bunun için bir kova dondurmadan daha iyi bir şey yoktur. Leziz. Aa.
Ama kaşıklarım nerede?
Onları yeni çıkardım ama. Garip. Tamam, onlar olmadan da dondurmanın tadını çıkarabilirim.
Leziz. Tamamdır. Böyle. Şu an kendi ellerimle kaşıklardan muhteşem bir lamba yapacağım. Bunun için sadece plastik kaşıklarının uçlarına ihtiyacım olacak. <laughs> Şimdi sadece şişeye yapıştırmam gerekiyor. Böyle işte. Neredeyse hazır. İşte böyle. Tamamdır.
Vay canına, ananas oldu.
Sadece ananas değil, ananas lambası. Bak ne kadar güzel.
Vay canına. Belki şunu bana verirsin.
Hayır, onu geri ver.
Aa!
Aa! Aa! <laughs> Ne yaptın sen? Senin yüzünden lambam yandı.
Ben de neredeyse yanıyordum.
<laughs> İşte testleriniz. Quentin, çok kötü bir sonucum var.
Pekala. Bu testlerin kimin ihtiyacı var ki?
Evet, ben harikayım. Aldım. Eksiyle mi? Nasıl da utanç verici. Şimdi ne yapacağım?
Lily.
Neyin var senin? Sızlanmayı kes.
Lily. Ya eksi için endişeleniyor musun? Yeter. Odamızdaki iskeletin ne kadar havalı görüneceğini hayal etsen iyi olur.
Aa, evet. Onu almalıyız.
Ha?
Aa! Aa! Ölüler hayata döndü. Yardım edin.
Bayan Lana kapandı. İskeleti kendimize alma zamanı.
<laughs> Ne kadar güzel. Çok iyi duruyor. Öğretmenimizin fotoğrafını üstüne asmayı öneriyorum. Şimdi notumuzun intikamını alacağım. Silah al.
Bu harika bir şey.
<laughs> Pekala Bayan Lana. Şimdi size göstereceğiz. İşte.
İsabet sayıcı var. Hadi gidelim.
Oley! Evet, ben kazandım. Pekala Quentin, belki sana birkaç ders vermeliyim. <laughs> Bugün çok yorgunum. Keşke eve çabucak varsam.
Ne? Ha? Orada neler oluyor? Garip. Bu da ne böyle? Ne?
Ha, Lili dur dur. Bayan Lala burada.
Aa, düşündüğünüz bir şey değil bu.
Ne düşüneceğimi bile bilmiyorum. Burada neler olup bittiğini açıklasanız iyi olur. Peki neden fotoğrafım iskeletin üzerinde asılı? Ah. Ya. İntikam zamanı. Aha, al bakalım, al sana. Quentin sonunda normal okumaya başlayacaksın. Al bakalım.
Oh, neredeyse bardağı kırıyordu. Dikkatli olmalısın. Ne yaptın sen? Bu benim okul sınavım. Nasıl da utanmıyorsun? Biliyor musun ne var? Bu kutuda otur ve davranışlarını düşün. Bu koku nereden geliyor? Vay canına. Ay, Lili. Köpeğin halıya sıçtı. Oh, hayır. Şimdi ne yapacağım? Köpeğimi çabucak saklamalıyız. Şimdi burada otur. Bu halıya kesinlikle ihtiyacımız yok. Kimse bir şey fark etmesin diye onu da saklamalıyız. Hazır. Başardık. Aa, çıktılar. Annem de odaya girmek üzere. Çabuk sakla onları. Hadi çabuk Suzy.
Burada neler oluyor? Size sordum.
Bir şey yok. Her şey yolunda.
Sana öyle geldi anne. Biz sadece konuşuyoruz işte.
Tamam, yaramazlık yapmayın. Of, geçti. Gel buraya tatlım. Kedime Alice adını vermek istiyorum. Benim de bebeğimin ismi Ole. Sanırım masanın altını çok sevecekler. Harika bir fikir. Burası bir hayvan evi olacak. Çok tatlı bir ev olacak.
Ama bir sorun var. Masa hiç rahat değil. Ama bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Umarım annem bu masa örtüsünü ödünç almama kızmaz. Evet. Bence havalı görünüyor.
Bir dakika. Masa örtüsü nerede? Onu daha yeni getirmiştim.
Masadan her şeyi kaldırıyorum ve böyle koyalım. Burada da güzel bir geçiş yapacağım. Örtüyü ikiye ayıracağım. Ve kurdele ile bağlayacağım. Şimdi tamamen farklı bir konu. Alice hoşuna gitti mi? Tabii ki. Ben bile sevdim burayı. Oli, biz de burayı bir şekilde süslemeliyiz. Ve birkaç fikrim var. Anne üzgünüm ama şu an havluya daha çok ihtiyacım var. Paspasa da öyle.
Bu evde neler oluyor? Havlu nerede? Kızlar! Aa! Aa, halıyı bile çaldılar.
Hazır. Şimdi Oli'nin kendi evi var. Tüm bunları senin için yaptım bebeğim. Baksana ne kadar güzel. Bu kulübenin içinde de başka bir kulüben olacak. Sadece kitaplar çok hızlı düşüyorlar. Daha iyi bir şey düşünmeliyiz. Ve zaten birkaç fikrim var. Bunun için birkaç askıya ihtiyacım olacak. Onlardan kolay ve çok güzel bir kulübe yapacağım. Yapıştırıcı bantla böyle birleştiriyoruz. Ve son dokunuş. İsmi yazılan bir tabela. Oli, hoşuna gittiğine çok sevindim. Çok uğraştım. Kahretsin, Lili'nin eğlenceli küçük bir evi var. Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum. Bunun için eski bir şemsiyeye ihtiyacım olacak. Apçi. Evet, bu mükemmel olacak. Makas yardımıyla geçiş yapacağım. Havalı görünüyor. Ama neden fazladan süslemeleri eklemiyoruz?
Alice, bu senin için. Sevgili kediciğim için her şeyi yaparım. Mırıldanıyor, demek sevdi. Ve birlikte kaleye gittiler. Hayır, Oli'nin kitaplardan pek hoşlanmadığı belli. Satranç da öyle. Başka bir şey düşünmeliyiz. Dans etmeye ne dersin? Oli nasılsın? Bu da değil. Ne düşünmeliyim? Belki dolapta gereken bir şey vardır. Aa, sarı çoraplar bana yardım edecekler. Sonunda Oli'nin nasıl bir oyuncak seveceğini buldum. Oli bu kadar yeter. Onu bana ver. Ver bana. Hadi. Aa. Evet Lili, senin çok nazik bir köpeğin var. Benim de kedim için eğlenceli bir şey bulmam gerekiyor. Bir kutu cipse ihtiyacım olacak. Cipsleri kendim yiyeceğim tabii ki. Leziz. Bir kutu cipsten başka bir tutkal ve ipe ihtiyacım olacak. İpin kavanoza iyice yapıştırılması gerekir. İşte böyle. Ve sonra ipi kavanozun etrafına sarmanız gerekir. Çok güzel. Geriye kalan tek şey Alice'imin oynayacağı ambalajları asmak. Alice nasıl ama? Sevdiğini görebiliyorum. Benim gibi sahibim var olduğu için hiç sıkılmayacaksın. Oynadık, şimdi yiyebiliriz. Bunun için çok havalı bir kase yapacağım. Kartondan çok güzel bir su borusu yapacağım. Şişeyi koyduk. Kaseyi de ve şişeye su döküyoruz. Ve yanına mama koyacağım. Enes hem içip hem de yiyebilirsin. Ne kadar da iyiyim. İyi mi? Bunu birkaç dakika içinde yaparım ya. Ve ayrıca Alice'in görünüşe göre çok da aç değil. Oli sen aç mısın? Anladım, tamamdır.
Ne kadar lezzetli cipsler. O neydi? Garip. Sanırım bana öyle geldi. Aa, hayır. Açıkça iki limonata kayboldu buradan. Oli, senin için yapacağım topla sadece yemek değil. Onunla oynayabilirsin. Top hazır. Mama eklemek kaldı. Hadi, fikrimi nasıl buldun? Çabuk dene, hadi. Bu tatlılar özellikle senin için. Afiyet olsun. Seni ne kadar çok sevdiğimi bilemezsin Oli. Anlamadım. Burada neler oluyor? Hayvanları eve getirmenizi söylemiştim. Kediyi de mi getirdiniz? Pekala, tamam. Hayvanlarınızın çok tatlı olduklarını itiraf etmeliyim. Çok tatlılar. Şu yüzlerine bakın. Onları okşayabilir miyim? Aa, tüylü arkadaşlarımdan bu kadar mutlu olacağımı hiç düşünmemiştim. Bu çok tatlı ve en önemlisi planımız işe yaradı.